Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ferhan, bugün sizlerle birlikte yanımda Deniz var. Hoş geldin Deniz.
Hoş bulduk.
Zula oynuyoruz yine.
Evet, sesini biraz kapatalım.
Dün aynen biraz ben öyle ses kasmaya çalışıyorum.
Çünkü arkadaşlar yani videoda bizim sesimiz gelmiyor öyle olmazsa.
Şöyle. Aynen.
Arkadaşlar güzel güzel güzel.
Arkadaşlar e,
Arkadaşlar bu elli abonede istiyorsanız vereceğimiz dedik, bunu vermeyelim elli abonedeki. Çünkü yani
arkadaşlar Zula çekilişlerini verelim diyoruz. Hiç Zula hesabı isteyen yok.
aynen o yüzden biz de vermeyeceğiz.
Vermeyeceğiz. Aynen Zula hesabı falan vermeyeceğiz.
Hiç Zula hesabı sıfır vereceğiz.
Brawl Stars vereceğiz.
Aynen Roblox.
Roblox mükemmel bomba var aklımıza. yüz elli iki yüz, iki yüz abone daha doğrusu.
Aynen.
yüz elli diyorum. iki yüz abone değil mi Deniz?
Aynen.
Bomba bir hesap var elimizde.
Gidelim.
iki yüz de arkadaşlar.
Arkadaşlar Zula çekilişi yapmıyoruz, bu son kararımızdır.
Daha yapmıyoruz.
Çünkü hiç kimse istemiyor.
Hiç kimse istemiyor ya diyor. Hiç o kadar şey yaptık, vermiyoruz Zula.
Aynen.
Arkadaşlar bir de hmm, Minecraft çekilişini de kaldırdık. Onu da kimse istemedi mi?
Aynen. Minecraft Premium'umu da
Brawl Stars vereceğiz, Roblox vereceğiz.
aynen. Minecraft Premium dedik, çekiliş yapalım mı? Yorum yok ki. Yani anlamadım, anlamsız bir şekilde.
Bra şey, Zula'yı zaten hiç isteyen yok.
Aynen öyle.
Allah'ım ya. Bu hesap zaten bunu vermeyeceğiz.
Aynen. Bunu yeni açtık arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ana hesabımızı verelim diyoruz ama yok ya.
Lepleş.
Hiç şey yapan yok ki, takan yok ki.
Aynen, hiç takan yorum yazan bir şey yapan yok.
Biz zaten biz her zaman ana yan hesabımızı oynuyoruz.
Hala ana hesabı göstermeyi düşünmüyoruz zaten. Ban yedik, yiyeceğiz ana hesapta.
Arkadaşlar giremiyoruz ki. Video nasıl çekelim?
Oyun oynayamıyoruz, atıyor bizi.
Sonra demeyin. Gösteremeden direkt oyundan alsaydı. Diyoruz hatta ban yiyebiliriz yakında.
İnşallah yemeyiz diye düşünüyorum.
Silahları belki buraya atarız ama inşallah ban yemez, Allah korusun. Arkadaşlar ban yiyecek gibi bir his var o hesap. Nasıl, biz hiçbir şey yapmadık arkadaşlar.
Aynen. İnşallah silahları gidip arabiliriz. Gidiyoruz gidiyoruz. Hemen şey oluyor anlamadım.
Silah almadan falan direkt atıyor.
Aynen, o yüzden deneyeceğiz videodan sonra da.
Oyuna girmesi de çok uzun sürüyor şeyde, bu hesapta.
Aynen. Oyuna girersek banlanma riski de yükseliyor.
O yüzden girmiyoruz biz de şu anda. Ya belki ee, girebilirsek
Bir videoda şey yapabilir ama yani olmuyor.
Sıfır arkadaşlar, video çöp olur.
Arkadaşlar o yüzden biz de yepyeni bir hesap açtık.
Aynen. Bu hesap zaten aynen.
Çok leş bir hesap.
Buna yatırabiliriz para.
Olabilir, olmayabilir. Siz hiç kimse aynen buna yatırmamaya düşünüyoruz.
Ama buna çok yatırmayacağız. Bunu zaten çekilişlere dizme videosu gelecek.
Çünkü aynen çünkü aynen
Bunu vermeyi de düşünmüyoruz. Çünkü leş gibi bir hesap.
vermeyeceğiz. Yani siz hiç Zula istemiyorsunuz.
İstemiyorsun.
Yorum yazmıyorsunuz, like atmıyorsunuz.
Hive Game
Biz de Zula hesabı vermeyeceğiz.
Zula videolarını hiç beğenmiyorsunuz, anlamadım ya.
Evet, Zula hesabı vermeyeceğiz.
Arkadaşlar çekiliş videosu dedik. Normalde çekiliş videosuna herkesin gelmesi lazım. Hiç izlenmedi.
Aynen öyle yani. Zula çekilişi yapmıyoruz. Minecraft Premium çekilişi de yapmıyoruz. Sadece ve sadece Roblox bir de Brawl Stars çekilişi yapıyoruz. Minecraft Premium'a da hiç kimse resmen istemiyor gibi. O yüzden onu da yapmayacağız.
Aynen. Artı gelecekleri hemen söyleyeyim. Şu an kafamızda olanlar gelecekler. Brawl Stars, Roblox.
Vereceğimiz Roblox o kadar.
Roblox'u söylemeyeyim, sürprizi kalsın. Çok iyi bir hesap.
Arkadaşlar öyle bir hesap yok.
Daha kur, kuracağız yani. Grup aynen.
Kurmadık. Abi bir de zaten bir tane hesabımız var ayrı. O hesap tanıtım videosu geldi zaten.
Arkadaşlar biz Roblox denemediğimiz için vermiştik biraz. kırk beş abone de veriyoruz.
kırk beş artık kırk beş abone olsak da vere, verebilsek biz artık.
Dediğim gibi. Arkadaşlar artık Roblox çekilişi de istememeye mi başladınız anlamadım. O kadar Roblox çekilişi dedik, Brawl Stars dedik.
Arkadaşlar bir de o, o kadar güzel bir hesabı normal bir YouTube kanalı sekiz yüz bin abonede verirken biz kırk beş abonede
sekiz yüz ve bin arası.
aynen biz kırk beş abonede verir sanki çok bir şey istiyoruz gibi, bir de hiç kimse abone olmuyor, bizi üzüyorsunuz. Yani
Arkadaşlar kapatsak mı videoyu acaba?
kapat, kapatıyoruz zaten, kısa bir video olacak.
O ne?
Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Şu yüz.
Görüşürüz.